Herkese merhabalar, ben Dr. Nezih Karaca. Bugün sizlere gözenekler nasıl küçültülür, nasıl daraltılır, nasıl azaltılır onları anlatacağım. Bazı kişiler gözenek probleminden dolayı çok şikayetçidirler. Özellikle T bölgesinde ortaya çıkan delik delik görüntü kişileri rahatsız eder. Ama kimilerinde bu T bölgesini de aşar, alnında, yanaklarında, birçok bölgesinde yine gözenekleri olabilir. Tabi bu görüntü özellikle bayanlarda makyaj yaparken de çok rahatsız ettiği için bunun çözümüyle ilgili yollar öğrenmek için bize başvururlar. Gözeneklerimiz neden ortaya çıkıyor? Önce onu bilmeniz lazım. Ve sonra da bunu çözmenin yollarını anlatacağım. Hepimizin cildinde yağ bezleri dediğimiz ve içinde sebum dediğimiz o yağımsı bir materyal üreten bezecikler vardır. Peki bu bezecikler nerededir? Yüzümüzün her yerinde. Peki nerede? Her gördüğünüz kıl kökü folikülünden bir tane bezenin salgısı çıkar. Öyle düşünün. Yani her yerde. Ve bu yağ bezeleri dediğim gibi sebum dediğimiz maddeyi üretiyor. Peki sebum ne işe yarıyor normalde? Cildimizin nemli olmasını sağlıyor. Cildimize nem veriyor. Yani kurumasını önlüyor. Bizim için çok yararlı bir şey. Bu olmasa ya da bu cildinde sebumu az çalışan kişilerde cildinde kuruluk olur. Hatta çok az çalıştığı zaman aşırı kuruluklar ve buna bağlı egzama problemleri ortaya çıkar, hastalıklara kadar gider. Biz bunları tedavi etmek için uğraşırız. Ama kimilerinde de bu yağ bezeleri çok çalışır. Aşırı üretir. Yani normalden daha fazla bir üretim kapasitesine sahiptir. Bütün bu az üretim, normal üretim, fazla üretim sizin genlerinizde kodlu. Yani anneden, babadan geçen bir durum. Peki çok çalıştığı zaman ne oluyor? Daha önce size sivilce neden ortaya çıkar, sivilce neden oluşur diye bir video hazırlamıştım. Onu lütfen izlemeyi ihmal etmeyin. Orada detaylı bir şekilde aslında sivilcenin mekanizmasını anlatıyorum. Ama burada direkt gözeneklere geçeceğim. Gözeneklerin ortaya çıkmasında işte bu yağ bezelerinin çok çalışması yine söz konusu. Normalden daha fazla çalışan yağ bezeleri çok yağ üretiyor. Çok yağ üreten bir şey atılmak istiyor dışarı. Dışarı doğru akmak istiyor. Şöyle düşünün, bir yanardağ düşünün. Bir volkan patlaması yaşadığınızda o yanardağın ağzı nasıl volkanik bir kraterle böyle açılır? İşte yağ bezleriniz çok çalıştığında o çok üreten şey yukarıda gözenekli bir şekilde görüntü ortaya çıkaran bir oyuntu ortaya çıkarır. Ne kadar çok yağ bezleriniz çok çalışıyorsa çalışan bölgede, çok çalışan bölgede gözenekler ortaya çıkar. Yani gözeneklerinizden şikayetçiyseniz bilin ki yağ bezeleriniz çok çalışıyor. Peki mekanizmayı anladık. Biz bunu nasıl normalleştireceğiz? İşte bunu öğreteceğim. Bugün konumuz bu. Çünkü hastalarım bana bu gözeneklerim daralsın diye geliyor.
Kaybolsun, azalsın diye geliyor. Tamamen yok edemezsiniz, tamamen sıfırlayamazsınız ama çok belirgin düzeyde azaltabilirsiniz. Bunun için bir, sizin günlük rutininizde size özel evde kullanmanız gereken bazı kozmetik ürünler olacak. Bunları içeriklerini söyleyeceğim. O içerikleri içeren ürünleri kullanırsanız bunlardan çok fayda görürsünüz. İkincisi, bize gelip bizde yaptıracağınız bazı işlemler olabilir. Bunları da söyleyeceğim. Ve en son olarak da bazen çok inatçı, çok belirgin yağ bezleri salgılanan hastalarda ilaç tedavisi de veriyoruz. Ondan da kısaca bahsedeceğim. Birinci konu. Günlük rutinimiz nasıl olmalı? Eğer gözenek probleminden şikayetçiyseniz bilin ki yağ bezleriniz, sebum salgınız normalden fazla çalışıyor. Peki sebum salgısını normalleştirmek için ne yapmak lazım? Bunun için bazı içerikler var. Bunlar çok değerlidir. 1. Niasinamid. Niasinamid. Niasinamid etken maddesi B3 vitamininin diğer adıdır. Niasinamidi belli konsantrasyonun üstünde yüzünüze uyguladığınızda bu sebum salgısını dengeleme özelliğine sahiptir. Yani bu sebum dediğimiz yağımsı materyalin üretimini normalleştirmeye yarayıp çok faydalı bir etkiye sahiptir. Niasinamidin %10'luk konsantrasyonu özellikle sebum salgısını dengelediği ve eş zamanlı olarak renk tonunu eşitlediği güzel bir antioksidan özelliği sebebiyle ve aynı zamanda geçmişte ortaya çıkan sivilce lekesi gibi lekeleri de aydınlatmada değerli olduğu gösterilmiştir. Niasinamidin %10'luk formu özellikle sebumu dengelemede değerlidir ve bunu içeren serumları günlük olarak kullanabilirsiniz. 2. Salisilik asit. Arkadaşlar salisilik asit %2'lik kullandığınızda, %2'lik salisilik asit kullandığınızda özellikle uygulandığı yerde salisilik asitin şöyle bir özelliği vardır. Biraz önce ben size söylemiştim. Gözenekleriniz hani böyle yanardağ volkanın o krateri gibi. Şimdi salisilik asidi damlattık %2'lik. Bu kraterin içinde birikti bir damlası. Biriktiği zaman bu kraterin şu kenar kısımlarında mikro peeling başlatır ve soyma işlemi başlatır. O soyma etkisiyle buradan yeni bir epitel dokusu, yeni bir doku ortaya çıkar. Yani buradan yeniden bir yenilenme ortaya çıkar, yeni deri oluşumu ortaya çıkar ve oradaki krateri kapatmaya başlar. Her gün uyguladıkça o krater küçük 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 daralır. Öyle düşünün. Salisilik asit buna yarar. Çok değerlidir. Salisilik asidi de günde bir kere özellikle gözenekli bölgelerinize uygulamanızı tavsiye ediyorum. 3. Retinol. Retinolü çok anlattım. Başka videolarımda retinol nedir, retinoid nedir? Bununla ilgili videolarımı lütfen izleyin. Retinol apayrı bir konu ama retinolün de kendi başına sebum salgısını dengeleme özelliği çok belirgindir. Retinolü her gece günlük hayatınıza ekleyin. Bu çok önemli. Yani şöyle düşünün. Benim belirgin gözenek problemim var. Ne yapmalıyım? Geceleri retinol, sabahları salisilik asit ve su bazlı bir nemlendirici mükemmel. Veya sabahları salisilik asit, sabah akşam niasinamid %10'luk içeren serum, geceleri retinol. Tercih sizindir. Sadece birini bile kullansanız mutlaka fayda görürsünüz ama bazı kişilerde kombinasyon gerekebilir daha güçlü etki için.
Bunları bilin. Bunun dışında temizleyici seçiminde, özellikle temizleyicide glikolik asit, salisilik asit içeren AHA, BHA dediğimiz, yani AHA dediğimiz şey meyve asidi dediğimiz içeriklerdir ve glikolik asittir aslında. Onun dışında bir de BHA dediğimiz salisilik asit içeren ürünler, yani bunları içeren temizleyicilerle yüzünüzü yıkamanız çok değerli. Her gün sabah akşam salisilik ve glikolik asit içeren temizleyicilerle yüzünüzü temizleyin. Bu yine sebum salgınısı dengelemede gözeneklerin daralmasına çok faydalı olacak içeriklerdir. Ve bunları kullandığınızda hiçbir yan etki olmadan, başka masraflara gerek olmadan ama yavaş yavaş düzelme yapar. Yani bunları uygulamaya başladım, bir hafta sonra benim gözeneklerim hala daralmadı diyorsanız çok acelecisiniz demektir. Acele etmeyin. Bakın arkadaşlar şöyle düşünün. Cildinizde bir yara ortaya çıktı. Elinizi kestiniz veya bir yara ortaya çıktı. İyileşmesi, orada yeniden cildin kendini yapılandırması 28 gün. 28 günde toparlıyor. Kimisinde 24 günde, kimisinde 28 günde ama bir ay. Sizin gözeneklere bu uyarıyı vermeniz ve onun toparlaması, oradaki gözenekleri daraltacak hücreleri yeniden üretmeye başlaması, yani sebum dediğimiz yağ bezleri azaldığında vücut diyecek ki evet az üretiyor artık, o zaman benim geniş bir gözeneğe gerek yok, daraltayım ben bunu çünkü ihtiyacım yok diyecek. Vücut ihtiyaca göre hareket ettiği için bu yavaş yavaş olacaktır. Bu da en az 2 ay, 3 aydan sonra etki etmeye başlayacak demek. Yani sabırlı olacaksınız. Sabır çok önemli. Bize geldi hastamız. Ben yine bu ürünleri öneriyorum. Bakın evde öneriyorum. Ama ilaveten ne yapıyorum? 1. Fraksiyonel lazer dediğimiz bir lazer var. Çok değerlidir. Benim için çok faydalı olduğunu inandığım bir lazerdir. Biz bunu akne izlerinde, yara izlerinde, anti-aging amaçlı kırışıklık tedavisinde, boyun sıkılaştırmada, kolajeni arttırmak istediğimiz her yerde zaten kullanıyoruz. İz tedavisinde zaten kullanıyoruz ve yine gözeneklerin daralmasında da kullanıyoruz. Orada çok değerli bir etkiye sahiptir. Çünkü fraksiyonel lazerler atış yaptığın yerde mikro delikler açıyor. O deliği açtığınız zaman açtığınız delik ister istemez yeniden kapanacak. Kontrollü bir delik açtığınızda orası alttan hücreler gelmeye başlıyor. Yukarı doğru yavaş yavaş doluyor. Ve fermuar gibi orayı doldururken üstündeki gözeneği de kapatıyor. Öyle düşünün. Böyle bir etkiye sahip olduğu için fraksiyonel lazer bizim için çok değerlidir. Genelde 2 veya 3 seanslık bir ay arayla 2 veya 3 seanslık fraksiyonel lazer uygulaması gözenek sıkılaştırmada değerlidir. Fraksiyonel lazerin çeşitleri var. Onları sonra başka bir videoda anlatacağım. Onun dışında iğneli radyo frekans dediğimiz bir cihazımız var. Bunda da aynı mantık, öyle düşünün. Altın iğneler var. İğneler deriyi delip aşağı giriyor. Yine delme etkisi yapıyor. Bakın o iyileşirken gene yükselerek iyileşiyor. Ama iğneler uçlarından bir radyo frekans akımı veriyor. Altın iğne diye geçiyor bu cihaz. Bu verilen radyo frekans uyarısı da oradaki yükselmeyi hızlandırıyor ve altta kolajen sentezini sağlıyor. Kolajen üretimini sağlıyor. Bu sayede hem cilt sıkılaşıyor Gözeneklerin daralmasına çok faydalı etki sağlıyor. Onun dışında dermapen dediğimiz yöntemler de faydalı. Yine mikrodelme işlemi yaptığı için o bölgedeki gözeneklerin daralmasına fayda sağlar. Bunun dışında yine asitli peelingler fayda sağlar. Ama bunlarda hep kontrollü kullanım önemlidir yan etki yapmaması için. Profesyonel ellerde yapılması çok önemlidir bunların tamamının. Peki son olarak gözenekleri daraltmak için ilaç olarak biz ne veriyoruz? Arkadaşlar ben genelde inatçı vakalarda veya cihaz kullanmaya, cihaz yaptırmaya maddi durumu elverişli olmayan kişilere veya kozmetik ürün içerikleri kullanıp aynı zamanda şehir dışında yaşıyor, gelip gidemeyecek. Bunlara ne yapıyorum? Sivilce tedavisinde verdiğimiz bir ilaç var. Hepiniz duymuşsunuzdur. Kulak aşinalığı vardır. Roaccutane diye geçer, Zoretanin diye geçer. Bir sürü markası var. Ama içindeki madde izotretinoindir. Sistemik olarak ağızdan bu ilaçtan düşük doz. Haftada 2 gün, haftada 3 gün, haftada 1 gün kullanımıyla yavaş yavaş gözeneklerin daraldığını biz görüyoruz, gözlemliyoruz ve aynı zamanda bu ilacı böyle haftada bir gün, 2 gün kullanınca haliyle yan etkisi de olmuyor. Yani ilaç kullanmadan kaynaklı yan etkileri de böylece bertaraf etmiş oluyoruz. Yani aslında gözenek daraltmada temel prensipler bunlar, tedavi yolları bunlar. Biz bunu kişiye özel olarak ayarlıyoruz. En güzel şekilde çözüme kavuşturmaya çalışıyoruz. Gözenek problemleriniz varsa benim tavsiyem önce bu kozmetik içeriklerle başlayın. Eğer inatçıysa, yapınız çok dirençliyse o zaman gelin bir dermatoloğa gidin ve size gerekli bilgileri versin, size gerekli yardımı sağlasın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.